Bir scorp hayvanı günde altmış altı kez scorp çeker. yetmiş sekiz kere düşünür, altmış altı headline'a on dört kere post atar. Gördüğünüz gibi scorp hayvanları her zaman scorp çekmeye adamışlardır kendilerini.
Bununla bir bölüm daha çekeceğim. Bunun adını Hip Hop Böceği koydum. Bakın nasıl da dans ediyor. Zutta çıktı zıbatta çıktı. üç yüz beş yüz. Adeta akıyor. Evet, bunun adı Hip Hop Böceği. Tersten bakıldığında Mumya filmindeki insan yiyen böceklere benziyor. Aman Allah. Ters çevirip dışarı atacağım. Yazık. Öldürmeyeceğim.
Bir Ece Taş'ın odası sadece ama sadece canı sıkkınken toplanır. Normalde yerde olan şeylerin üstünden atlanır. Yatak asla toplanmaz. Ve odasını her zaman böyle göremezsiniz.
Kalem değil. Bunlar evin en incik boncuk dolu, dağınık noktalarında beklerler. Ama her daim gözünüze batarlar. En büyük özellikleri ihtiyaçları sezmesidir. İhtiyaç duyduğunuzu anlar anlamaz ortalıktan kaybolurlar. Arabanın orta konsolu. İnsanların bu kadar elinin altında ama bu kadar da atıl bölge olarak kullanılan tek yer. Demirbaş olarak C D, gözlük kabı, parfüm ve sakız kağıtları bulunabilir. Yan koltuğunuza oturanlardan gelen hediyeler de bu bölgelerde beklerler.
Zor zamanlar yaklaşmıştı. Artık kıtlık başlamıştı. Yağlar beş gün kullanılıyor, çorbalar dört gün içiliyordu. Sigara sarmak için kullandığımız filtreler sigara içildikten sonra tekrar kullanılıyordu. Zor zamanlardı.
Ayak terlikleri genellikle yerde yaşarlar. Türleri genelde gezer olur. Doğal ortamlarında tek dolaştığı pek görülmez. Etrafta hemcinsi bulunabilir.
LoL oynayanların dramı. LoL oynayan bir genç görüyoruz. Medeniyetten uzak, pislik içinde, kapşonuna anlamsız bir ifade yükleyen, pislikten kırılan, kül tablasında izmaritle sigarası, eşantiyon olarak yancısı, o bir LoL oyuncusu.